Şöyle yapalım. Senin YouTube kanalı açıyor musun abi?
Yok abi, aç.
Aç ya şu gözü. Merhaba dostlar, merhaba. Sevgili dostlar, Şimşek Döner'deyiz. Gavakçalıların buluşma noktası. E, Karabörtlen'de Gavakçalılar nerede buluşur? Şimşek Döner'de. Kedinin orada. Kedinin yeri. Sevgili dostlar, kedinin yerindeyiz. Şimşek Döner'deyiz. Bugün sizlere emekli doksan üç yaşında e, emekli asker Ramazan Karaca'nın hayat hikayesini belgesel tadında sizlerle paylaşacağız sevgili dostlar. Ramazan Karaca emekli asker. doksan üç yaşında Karabörtlen'de onunla sohbet edeceğiz. Sizlerle onu paylaşacağım. Bu videoyu elinizde fırsat olursa, zor olmazsa paylaşırsanız, yorum yaparsanız ve bu tarz e, abilerimiz, bu tarz e, çınarlarımızla ilgili eğer sizin de tanıdığınız böyle çınarlar varsa bu çınarları e, belgesel yapalım. Haber verin, çekelim, paylaşalım. Her şey gönlünüzce olsun. Merhaba dostlar, merhaba. Selamünaleyküm. <laughs> Ne haber, ne yapıyor?
<laughs>
Kaçma, kaçma. Gel. Arıcılardan kimlerdensin?
Ha? Sen tan tanımazsın beni.
Arıcılardan. Ya niye tanımıyorum ben? Ak Kemal benim dayım.
Ha?
Ak Kemal benim dayım.
Ha.
Kemal Çomak.
Ha, Çomak bunun Karaçay'da bilmiyorum böyle.
Sen de kimdensin şöyle işte çomak adamı
Ha?
Sen Çomaklarla akrabalık var mı sende?
kimdensin söyle.
Yok.
Uzaktan yakından yok.
Uzaktan uzaktan hiç yok oraya.
O zaman gel çay içelim beraber bir tane.
Ha?
Gel çay içelim.
<laughs> Çalışma sağ ol.
Ha? Gel, bilgilendirmemiz lazım. Şimdi çavuşun yeri.
Yeri.
Çıntar çorbası. Abi bu sefer parayla geldim. Yanlış anlama. Şu şeyi alabilir miyiz tarifi?
Tarifi maalesef.
beş. Sevgili dostlar, çın, çıntar çorbası
Çok zor. Çok zor.
Akşam yine çıkacak.
için tarif alacağım. Tarife dedik abi ver tarifi, biz de bu işi yapalım.
O çok zor.
beş bin verelim diyoruz, vermiyor. Niye abi?
O işime son verdiğim zaman verebilirim.
Yalnız çay çok güzel abi. Buranın çayı da çok güzel. Senin çayı da çok güzel. Buranın bir şey söyleyeceğim. Karabörtlenler gerçekten işi biliyorlar yani. Bak sizin çay da çok güzel, burası da güzel.
Abi işleten de hep ya Kavakçalı ya Karacaağaç.
Çayın has yerinden.
Yok o değil. Karacaağaç da çok güzel bu arada ha.
Evet.
Has yer, çayın has yerinden geliyoruz yani çayın.
Karaca. Evet evet aynen aynen.
Sen bizim hacının oğlundan geldin mi ya?
Geldim geldim. Hacı Veysel. Oradan tanışıyoruz senden işte ya.
Vallahi. He.
Bak bunu da al. Çavuşun yeri önceden bundaydı de.
Evet.
Devraldı.
<laughs> Şey soracağım. E, bu en son çavuşun yeri çıntar çorbasıyla meşhur oldu. E, çavuşun yerini elinden kaptı. <laughs> <laughs> Çavuşun yerini elinden, elinden kaptırdım diye üzüldün oldu mu?
Yok olmadı ya.
Anlamadım.
Çünkü kendi adamım ben.
Amcaoğlu değil mi?
Amcaoğluyuz evet.
Evet, evet.
Daha mutlu olduk. Para kazansınlar ya.
Tabii tabii. Şey soracağım. Sen e, yedin mi ta, e, çıntar çorbası?
İyidir.
E, nasıldı?
Süper.
Şey kavur o değil de e, çıntar çorbasının, çıntarın kavurması mı güzel?
Herkese tavsiye ediyoruz.
Ondan sonra çorbası mı? Sana sorayım ya.
Bana göre kavurmasından çorbası güzel.
Yok ben de çok beğendim şimdi.
Ama kızartması tabii onu biliyorsunuz.
Hı.
Sarımsak, bol sarımsak döktün mü ekşileme, o da çok güzel olur.
Kızartıp üstüne sarımsak ekşileme.
Ama bana sorarsan çorba ikinci sıra, birinci sıra kebap, ekmek arası.
Oo.
Tarifi alıyorsan dağ köylerini gezeceksin diyeceksin.
Evet.
Yani tarif köyde bizde mevcut.
Şey soracağım.
Başka yerde değil şu anda. Bilen yok bunu.
Çıntar çorbasının tarifi bilen yok diyorsun ya.
Çorbası bizde yok. Bilen yok dışarıda.
Şey diyeceğim, şu anda bugün var mı mesela çıntar çorbası?
Bugün atmadım. Bugün erken gideceğim. Yok.
Evet.
Cumartesi öğleden sonra kapalıyız. Bugün yok.
Evet aman ha, şey işler yoğun ya, yorulmuş yoruluyorsunuzdur siz. <laughs> Ya işler yoğun olduğu için yoruluyor insan değil mi abi? Biraz erken gitmek lazım hafta sonları. Memur gibi.
Ya as- aslında bir gün kapatmak.
Evet.
Yarım, yarım gün yetiyor yani. Yarım gün idare ediyoruz. Kapatıyoruz.
Evet.
Pazar açık. Kap açık, genel açık.
Pazar açık, yarın açık mısınız?
Cumartesi sadece öğleden sonra.
Niye?
İşte o da bir yarım gün kendimize ayırıyoruz. Ya, dinlenme.
Onu cuma yapsan, cuma günü kapalı.
Ama cuma günü buranın pazarı.
Yok buram pazar ya.
Ha, bak.
Yoğun günü.
Ne zaman? Cumartesi iyidir abi o zaman ya.
Hı hı.
Fazla bu işi zorlamayalım. Cumartesi öğleden sonra yarım gün iyidir.
Yani heh, öyle düşündük biz de öyle yapıyoruz. Yarım gün.
O zaman size veda ediyorum.
Teşekkürler.
Bu e, lokumlarla falan hayır bir fantezi var. Hayırdır, nereye gidiyor bugün?
Ya bana sataşmayın.
Ziyaret mi?
Beni bırakın. Ben Akçaylıyım arkadaşım ya.
Nerelisin?
Akçaylı.
Akça işini bıraktı artık. Akça işi bitti. Akça işim var canım.
Bir şey soracağım. Yaş tevellüt kaç abi?
Efendim.
Tevellüt kaç?
Vallahi utanıyorum söylemeye.
Olsun sen bize söyle. Eksik söyle, fazla söyle. Ne söyle? Orta.
Bu gece doksan üç. Bu gece.
Maşallah. Allah uzun ömürler versin.
Çok güzel.
Sağ olun.
Nasıl geçti bu doksan üç yılın on yılını ve beş yılını hatırlamazsan seksen yedi yıl.
Allah.
altı yılı.
Beyefendi ben askerim, emekli.
Heh.
Askerliğe on iki yaşında başladım. Buradan kaçarak.
Evet.
Keçi çobanıydım.
Evet.
Sabahları keçiyi getirdim, akşam yarısını getirdim. Dayak yerdim. Baktık bu dayağın sonu yok. Gazetede baktık. Subay asubay okulda talep alınıyor.
Kaçarak gittik. Bir fiil otuz dört sene yıpranmayla kırk dört seneyi bitirdik. Güzel arkadaşlarımızın yanına döndük geldik.
Ne istiyor diyorsun?
Evet.
Ne istiyor diyorsun bu Karabörtlen'de olmak, Karabörtlen'li olmak?
Benim köyüm hoşuma gidiyor.
Nasıl bir duygu? Hangi köyü?
Burası.
Ha, bu Karabörtlen'lisin. Kimlerdensin?
Ben e, şimdi köprüden üç kilometre yukarıda Akçay Mahallesi.
Saygılar ne demek? Çocuk ya.
Biliyorum Akçay'ı biliyorum. Eski eski Karabörtlen orası. Yılancı Eyüp amca vardı. Allah rahmet eylesin.
Yok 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 daha üç kilometre yukarıda.
Ha o yukarıda.
Çayı sakin.
Ha biliyorum biliyorum. Orayı da biliyorum.
Siz nerelisiniz beyefendi?
Ben Gavakçalıyım. Övünmek gibi olmasın da. Ha, bu yukarıdan benim adım, lakabım Çakmaklı'nın Sarı'nın oğlu derler bana. Biz Çakmak'tan gelmeliyiz. Yayla Söğüt, Çakmak, Durgut, Gavakçalı, e, Oyru, Alacık, Balcılar, Kara, Karabörtlen, Toparlar, Köyceğiz, Muğla. Askerde olsaydı böyle bir, bir tekmil verirdim herhalde.
<laughs> Yani.
<laughs> Abim benim buradayız.
Ama sonuçta komutanımıza tekmil vermiş gibi oldu gene.
Heh. O, oldu, oldu.
Yani komutan yani sonuçta. Emekli de olsa şap, şapka var.
Bir şey söyleyeyim mi? Hala komutan gibi duruyorsun yalnız ha. Deniz Kuvvetleri Komutanlığı.
Ee, beyefendi şu, o değil. Ben jandarma şeyle ona hediye ettim, o da bana bunu hediye.
Ha, iyi güzel. Ama bir şey söyleyeyim mi? Tarzsın. Tarzsın diyorum. Tarz ne demek? Şeysin, doksan üç yaşına olmana rağmen hala otuz beş kırk yaşlarındaki komutan gibisin.
Hı, oluyor.
Vallahi Allah, Allah beyefendi
Nazar ediyor bak. Allah'ım yarabbim nazar ediyor son vakit.
olup olmamak bir şey değil de bunları elinden kurtarmak mesele.
Son vakit nazar, nazar ediyor arkadaş. Allah Allah.
Yani
Hayret doğrusu be.
Bunlar ne yapıyor sana?
vallahi yaşlı görünce kurt kocayınca hikayesi var ya.
Aynen aynen ya. O bir sende mi? Bizde de var o ya. O
Ben de diyorum bana karışmayın, bulaşmayın. Sen falan yerin.
Ben sana bulaşmayınca durabilir miyim ya?
Vallahi ben alıştım artık biliyor musun?
<laughs> ben ben sana <laughs> bulaşmayınca durabilir miyim?
Dur yanlış yerim var gene gitmesin.
Çekiyor bak, öyle yapma.
yapsın yapsın ya, rahat ol ya. Çeksen ne olacak ya?
Ya bu doğal çekim bu.
Bu doğal ve duvar çekimi.
Ha, doğal bu.
Şey soracağım.
Rahatça konuşabilirsin.
doksan üç yaşında şimdi gençlere bir mesajın olsa ne vermek istersin?
Şimdiki gençlere,
Ya eski yeni şimdi fark etmez.
vallahi vakti zamanında gençlere verilmiş şu gençler tamam. Fakat şimdiki gençlere benim diyeceğim yok.
Niye? Ne oldu? Vaz mı geçtin? Pes mi ettin?
E, sistemde bir şey var, arıza var.
Evet.
Adamca bir defa milliyetçilik diye bir şey yok. Milliyetçilik Atatürk'ün Türkiye'nin özgeçmişini, Osmanlı İmparatorluğu'nun e, Arabistan'da neler yaptığını, neye uğradığını bilen yok. Şimdi beyefendi, ben Karabörtlen'liyim.
Evet.
Yasin devam et Garsen.
Bazı, bazı yerlerde Karabörtlen'liyim demeye utanıyorum.
Sen devam et. Çek.
Bir, bir dakika.
Niye?
Beyefendi kahvesi oturup şurada sekiz tane araba kalkar sabah çalışmaya.
Evet.
Bunların içerisinde bir tane erkek yoktur. Hepsi ha- hanımefendi. Kadın çalışmaz diye bir şey, onu şey yapmıyor. Ama saat dokuz on olduğu zaman kahvelerin ağızları dolu erkektir. Artık notunu siz verin. Sistemde arıza var.
Evet.
Ya kadın da çalışır, erkek de çalışır ama sonra şöyle diyelim. Hanımını gönderiyor. Kimin yanında ne iş yaptığını bilmiyor. Ya hiç olmazsa git kimin yanında çalışıyor, ne iş yapıyor bak yok. Getirsin üç beş kuruş versin. O da kahveye yaptığı borcu ödesin. Bu kadar şey yap. Şimdiki gençler yiyelim. Babadan bir şey varsa yiyelim. İşi, şeyin üzerine bir şey koyalım. Yok. Şimdi burada herkes sakal bıyık bırakmış. Bıraksınlar. Gayet güzel ama hiç olmazsa babam bir şey yapmış, koymuş. Sen de onun üzerine koymak için çalış. Bir düğün olduğu zaman görün ne olduğunu. Şimdi benim bildiğim en aşağı burada yirmi tane kolonya işi içen yerleri hariç. Şu küçücük yer. E şimdi böyle olan bir toplumda fazla bir şey bekleyemezsin hayatında. Otursun, hoş şaka yapsınlar, içsinler, içsinler. Biz eskiden böyle değildi. Bir büyüğümüzü gördüğümüz zaman mesela biz şu yoldan geçemezdik, şu aradan geçerdik. Burada öğretmeni gördüğümüz zaman.
Korkudan.
Evet.
Saygıdan.
Evet, şimdi öğretmen talebeden korkar. Mesela şimdi bak ben askerim. Siyasi yönüm Ecevitçiyim. Jandarma Teşkilatı'nı İçişleri Bakanlığı'na bağlıdır. Ne oldu? Partinin posta dağıtıcısı, parti yöneticisi. Bu kadar da düşürmemeleri lazımdı beyefendi.
Evet.
Sonra askerliği çok perişan ettiler. Beş paralık savcıya biliyorsunuz.
Yalnız siyasi konuşmazsak iyi olur hocam ya. Komutanım.
Ay üzülüyorum, çok üzülüyorum.
Ha, üzülüyorsun da. Evet. Bizim siyaset hiç bizim...
Olmaz. Benim hepsinde, hep benim şimdi her hafta, her zaman benim için partideki arkadaşlarım, başkanları, belediye başkanı varınca kadar benimle beraber.
Eyvallah.
Halk Partisi, Sosyal Partisi, o siyasi yönüm yok.
Özgeçmişteki şey iş yapıyor. Ecevitçiyim.
Eyvallah eyvallah. Sen şimdi çocuklara, gençlere bir mesajın var mı? doksan üç yıl nasıl geçti ve çocuklara son mesajını alalım.
Vallahi doksan üç yıl benim için ilerisini görerek, çalışarak, üç beş kuruş bir kenara
Hı. Evet.
Bunlar cennet dediler bugün de bilmiyorum.
koyarak geçirdim.
Evet.
Ben de isterim ki gençler yine çalışsın, hepsini yemesinler. Biraz da ileride lazım olur diye bir iki kuruş da köşeye koysunlar.
Çarçur etmesinler.
Evet, evet.
Zamanı da çarçur etmesinler. Parayı da. Abi görüşürüz, iyi bakın.
Zaman,
Abi görüşürüz. Hadi eyvallah, kendine bak.
zamana yazık ediyorlar zaten.
Evet.
Yazık ediyorlar, yazık ediyorlar.
Diyorsun. Zamanınızı çarçur etmeyin. Paranızı çarçur etmeyin.
Etmeyin.
Bir küçüğünüze büyüğünüze saygılı olun.
Evet, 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 evet.
Zamana uyun.
Uyun, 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 uyun.
Görüşmek dileğiyle.
Van Gürpınar bir beldesi var.
Hı.
O, Şahmeris beldesi.
Evet. Orayı anlatır mısın?
E, şimdi oraya beyefendi gittiğimiz zaman bir defa yol yoktu.
Niye gittin? Nasıl gittin?
E, eşimi e, oranın vatandaşları öküzü üzerine bindirmek ve bacaklarında tutmak suretiyle ve biz de aşağı yukarı hayvanla da gidip geliyoruz. Yeme içmemize yoktu. Yemek, yemek, içme durumu yok. Yani geliş yoktu, yol kapalıydı. Öyle bir durum oluyordu ki
Tek araba gidebiliyor.
bir, bir senede e, beş ay şey yapabiliyorsun, diğer aylar kapalı. E, evet.
Senede beş ay.
Sonra e, orada ağ sistemi vardı. E, üzüldüğüm taraf şu, e, ona şey yapmak istemiyorum. Bazı yetkililerin ağların etkisine kalarak bizi de o şeye sokmak istediler. Ağa iyi adamdır. Ağanın dediği şey yapmayın. Size yardımcı olur. Size yardımcı olur şeklinde.
Halbuki öyle iş mi olur yani?
Halbuki ağanın adamı, ağanın beslentisiydi onlar.
Hmm.
Şeyler falan. Ee, öyle bir durum oldu. Bir olay Çatak'la Gürpınar arasında, yani benim bulunduğum yerde ve bayram günü Çatak'ta ya, e, namazdan çıkarken beş kişi, altı kişi öldürülüyor. Bu öldürülen kişiyi de bizim bulunduğumuz yerdeki Ağanın çocukları öldürdü diye gıyabi tevkif çıkardılar.
Hmm.
Bu olay e, öldürülen yerle bizim aramızda yaya iki günde gelemez. Arabayla gelse, arabayla gelse en aşağı iki saat sürer. Halbuki bu çocuklar namazda bizim ağanın çocukları namazdan çıkıp e, kaymakamla, nahiye bize el öpmeye geldiler. Arkadan da birer tane de koç getirdiler.
Hmm.
Yani zerre kadar olayla yakından ve uzaktan ilgileri yok.
Evet.
Tuttular. Bu çocukların gıyabi tevkif çıkardı. Daha çocuklar daha çıktı. Şimdi e, birisi Grev aşireti, birisi birbirine aşireti onların.
Yani aslında konuyu toparlamak gerekirse oralarda aşiret çok güçlüydü.
Çok güçlüydü.
Ha, hangi yıllar?
Aşağı yukarı altmış bir şey elli altmış oralarda falan olacak, oralarda olacak.
elli altmışta.
Ve biz o adamların durum ve tutumunu bildiğimiz halde arkadaşım oğlanların babasını alıp çocukları teslim edip biz şahidiz. Kaymakam devlet memuru olarak ben nahiye müdür şahidiz. A, ağalık sistemini ve oradan bir şeyler koparabilmek için hayır teslim olmayacak.
Evet.
Teslim olmayacak. Öyle bir duruma düştük ki biz yirmi tane süvari aşağı yukarı süvari, hatta sağlık şeyi de çantamızda, çünkü affedersin kıçımızda başımızda sağlam yer kalmadı.
Süvari. Atla gidiyorlar.
Gece gündüz ama yukarısı biliyor.
Evet.
İşte babası orada. Sonra biz iş daha kuvvetli, bizden kuvvetli bir şahit de olmadı. Görgü şahidi. Sen arabayla iki, iki, e, iki saate gelecek yeri camiden çıkmıştı. Adam vurdu derse bunu gerçekten zaten ilgisi olmaz. Neticede bir gün öyle bir durum oldu. Yukarıdan diyorlar ki bunu mahalli jandarma o bizim taraftarda çocukları himaye ediyor. Mahalli jandarmanın başında da ben varım. Ben, evet.
Evet.
Evet. Ben her şey, orada herkese söylüyorum. Ben şahidim diyorum. Kaymakam şahit, nahiye müdürü şahit. Başında değil, gerçeklerin şeyindeyim. Fakat bu duruma getirdiler ki bir gecenin yarısında İkinci bir bölük komutanı yetkili. Biz e, takipte olmamıza rağmen atlarımız durdu. Yürüyecek hali kalmadı. Kendimizin sağlam yeri kalmadı. Gece yatarken haber göndermişler. Gelsinler. Geldik. Gece geldik. Şimdi e, bölük komutanı, oranın bölük komutanı dedi vallahi Ramazan dedi, görüşeceğiz şimdi dedi. Niye görüşüyorsun dedi ya. Senin adamların nerede dedi bana bana. Benim adamların nerede olduğunu sen dedim. Senin adamı olan babalarına sor. Sen babasıyla beraber gece gündüz berabersin. Dedi hazırlan atlar. Benim atlar da dedi kıpırdayacak gibi. Aha dedi sen dedi onları himaye ediyorsun. İşte atlar orada dedim ya. Neyse bindik iyi kötü. Yalnız onu dolduran bir tane bizden gelen teşkilatlı bir şerefsiz herif var. Aslında. Kıdemli başkan Karaca Ee, Naneli köyünde. Ve yola ne olmuş? Kürtlerle Türkler maden ocağında birbirine girmiş.
Evet.
Şimdi bu burada esas hedef gitmek istedikleri bu taraf. Ama rehber, yolculuk yapan adam bu tarafı gösteriyor.
Evet.
Yola çıktık. Dedim ki bölük komutanı, dedim arkadaş senin derdin nedir? Bana söyle. Sen bu adama aldanma.
Evet.
Bu adam seni yanıltıyor. Yanlış yere sevk ediyor. Üstü Yanlış yere sevk ediyor, yanıltıyor.
Olsun olsun. Evet.
Başımıza iş çıkacak. İcabında pusuya da düşebiliriz.
Evet.
Dedim. Nasıl dedi? Ben bu tarafa geçeceğiz. Sen Ebubekir'in oğulları için geldin. Bu bizim şahitlik yapacağımız adamlar için geldin.
Evet.
Sen eğer onları şey yapacaksanız bu taraf, bu tarafa değil. Oradan beriye döndük. Yaklaştığımız zaman Sülo diye Ebubekir'in bir bakıcısı geldi. Benim de ajanımdı. Ee, dedim Sülo ne haber? Komutanım dedi, Molla Mustafa'nın adamlarıyla bizimkiler çadırda. Ben Molla Mustafa'nın bilmiyorum fakat bizimkiler bir günah olan çocuklar. Biz konuşurken o bölük komutanını kaldıran astsubay bizden fırladı atıyla beraber. Dedim ki gelen arkadaşa bırakma. Bırakma. İkili oynuyor.
İkili oynuyor. Abubekir'in çadırında kendi çocukları haricinde Molla Mustafa'nın Barzani'nin adamları var.
Evet.
Bizimkileri yakalayalım sonra onları Molla Mustafa'nın adamlarını vuralım. Onları bulalım. Biz tepeye daha çıkmadan o pezeven oğlu kılavuzluk yapan, ikili oynayan gözüktü. Çocuklar olduğu gibi çadırdan çıktı. Girdik, müsaade, müsaade, müsaadeye girdik. Şimdi öyle bir yer ki önümüz dümdüz fakat düzleğin ilerisinde bir yokuş var. Yokuşta en aşağı e, iki yüz, üç yüz, dört yüz koyun var. Müsaademeye tutuştuğumuz zaman silah sesi olduğu zaman o koyunlar aşağıdan yukarıya doğru kaçıyor. Fakat silahlar kesildiği zaman koyunlar bize doğru geliyor.
Evet.
Bize doğru geliyor. Öyle bir durum oldu ki Hamit diye bir evim vardı benim o şeyde e, yanımda. Arpa çaylı adam artık tam bir genci. Dedi komutanım bizi vuracaklar, vuralım. Şimdi bizde bir sistem var şöyle beyefendi. Öldürmek değil. Sağ veya yaralı yakıp da onun özgeçmişini, nereden geldiğini, niye yaptığını, kimden öğrendiğini, bu, bu budur.
Yani işleyişi. Evet.
Öldürüşe gider adam şeyiyle gider. Neticede orada ben hafif bir yarayla atlattım. Fakat benim kucağımdaki Hamit öldü.
Allah rahmet eylesin.
Döndük. O Barzani'nin adamlarını
Hı.
bizim ikinci bölük başka bir grup, Kürt grup diyelim onu. Himaye edenlerin haricinde onların yoluna gelsin diye şeyleri aşağı yukarı iki üç tanesini böyle, fakat koyunları içerisinde o üç yüz dört yüz koyunun içerisinde on bir tane kepenekli.
Ha,
Koyunların arasında beyaz kepenekli.
evet.
E, o eşyaları Molla Mustafa'nın adamlarını fark edemedi. Eğer e, ara verseydik biz, çünkü koyunlar bize kadar gelecekti ya bizi tamamıyla imha edecekti. Bereket versin. Ateş sık sık oldu. Her ateşe çıkacak gelen, bize gelen koyun yukarıya. Sonradan bir de baktık koyunun arasında. Ve neticede onu bizim değil, benim ekip değil de diğer arkadaşların ekibi yakaladı. Yani olağan orada, orada şeyde böyle önemli bir konu da orada başımızdan geçti. Ee, yani küçük bir yaralı meslekte yanlış söylüyorlar bir kişinin e, şeyi icabında bir bölüğü, bir taburu tehlikeye sokabiliyor. Ben olmasaydım Orası pusuya düşüyor.
Evet.
Ama onlara önderlik yapan, kılavuzluk yapan zaten oğlanların babası, oğlanların babası teslim etmemek için elinden geleni zaten yapıyor.
Evet.
Ama bu çocuklar bir günah. Biz devlet memuru olarak diyoruz ki arkadaşım, kaymakam, nahiye müdürü, ben biz şahidiz. Namazdan çıktı geldi. Orada namazdan çıktı. Arada bu kadar mesafe var, bu kadar bir şey olmaz. Ya, ve o kadar bizim beyefendi mahkememiz on bir sene sürdü. Silah altında askerimiz ölüyor, yaralanıyor, şey yaptı on bir sene sürdü. En sona
Heh. Sonra?
sonra, sonra en sonunda mahkeme on bir sene sürdü. Tosya'da müsaademeye girdiğimiz yüzbaşı, binbaşı orada buluştuk. En son artık binbaşı ağlayarak, ağlayarak ceketini çıkardı, çarptı yere, ben yokum dedi. Ben dedi Türk vatandaşıyım. Türk ordusunu temsil ediyorum. Erim ölmüş, benim kucağımla gömülmüş. Fakat haklı olduğum halde öyle bir durum oldu ki yedi dokuz, yedi dokuz piyade tüfeğinin mermisini mahkemede ne dediler biliyor musun beyefendi? Ramazan Başçavuş sattı bunlara.
Evet.
Yani o zaman bizim arkamızda kimse yoktu. Yani biz devlet için, millet için çalışıyorduk ama oraya düştüğümüz zaman bir yetkili yahut bir komutanımız, omuzuma baba basa basa yükselen komutanımız arkamızda değil. Yani bu şartlarda biz, ben, evet, evet, evet.
Askerlik yapıldı. Son olarak bir şey söylemek istiyor musun?
Yok ya. Vallahi memleket için ne icap ediyorsa yapılması lazım. Yapmaları lazım. Gençlerin çalışması lazım.
Vatanı milleti sevmek lazım. Çok çalışmak lazım.
Gençlerin çok, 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 çok.
Vatanı milleti sevmek lazım.
Bu memleket çalışmakla bu hale kadar getirdi. Onlar da biraz daha çalışıp biraz daha yukarıya doğru götürdü.
İsim soy isim söyler misin?
Ramazan Karaca.
Ramazan Karaca.
Karaca.
Çok teşekkür ederim. Güzel ee, yaşadığın yaşanan gerçeklerle bize paylaştığınız için.